Döşemealtı ilçesinde yedi Ocak'ta kendisine işkence edip ölümle tehdit ettiği iddiasıyla on iki yıllık eşi Ramazan İpek'i av tüfeğiyle vurarak öldüren iki çocuk annesi Melek İpek mahkemece tutuklandı. Antalya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen üçüncü duruşmada meşru savunmada sınırın aşılması maruz görülebilecek bir heyecan, korku ve telaştan ileri gelmişse faale ceza verilmez hükmü gereğince tahliyesine karar verilen İpek yüz sekiz gün sonra özgürlüğüne kavuştu. Tahliye edildikten sonra ailesine ait çiftlik evinde günlerini geçiriyor. Kızları Ceylin Deniz ve İkran Nur'la birlikte ders çalışan İpek, üniversite sınavına da hazırlandı. Hedefi Akdeniz Üniversitesi Matematik Öğretmenliği olan Melek İpek, bugün Y K S'nin ikinci oturumuna girdi.
Dünküne göre daha kolaydı. Bilebildiklerim bayağısını yaptım. Bakalım nasip artık bekleyeceğiz.
Hedeflerinize ulaşabilecek misiniz?
Ee, yani ulaşamasam da seneye deneyeceğim. Çünkü çok fazla çalışma zamanım olmadı. O yüzden seneye bir daha deneyeceğim. Kazanana kadar deneyeceğim yani.